Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nın son özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar parabol konusunun 90 ve 91. sayfasının kazanım testini çözeceğiz. Zaten ikinci kazanım testim. Sen çözmüşsündür. Çözemediğin yerler varsa bakacağız. Eğer ki hiç anlamadıysan yine hiç tasalanma. Sana konu özeti vererek bunu sunmaya çalışacağız. Hazırsak başlayacağız. Başlamadan önce kanalımı takip edip beğeni ve yorumlarla beni bir tık daha üst seviyeye taşırsan çok mutlu olurum. Hazırsak başlıyoruz. Birinci sorudayız. Fx parabolünü vermiş bana. Y ekseni 0 3 noktasına kestiğine göre bu parabolün x ekseni kestiği noktalardan birinin apsisi hangisidir demiş. Yani biz x yerine 0 verdiğimizde 3 bulmuşuz arkadaşlar. O zaman öyle yapalım. X yerine 0 verdiğimizde burası a artı 2 eşittir 3 geliyorsa demek ki a'nın ben 1 olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bunlar gider ve sadece ne kalacak? A artı 2 kalacaktı. O zaman şunu biliyorum ben o halde. Fx eşittir. A yerine ben 1 yazarsam x'in karesi artı 4x artı 3 gelmiş oldu. Biz bunu çarpanlarına ayırırsak 3'e artı 3'e artı 1 gelecek. Çünkü x ekseni kestiği noktayı bulmak için biz bunu 0'a eşledik. Çarpanlarım x artı 3 çarpı x artı 1 eşittir 0 olarak bulundu. Bir kökümüz arkadaşlar eksi 3 geliyorsa bir kökümüzün eksi 1 gelmesi lazım. Bizden birisini sorduğu için eksi 3 yapıştırıp geçeceğiz. Geldik buna arkadaşlar. B ve C noktasını vermiş bize. Tamam. Burada şundan bahsediyor aslında. Demiş ki gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir tane fx fonksiyonu 1'e 0 ve 2'ye 8 noktalardan geçmektedir. B eksi c farkı nedir demiş. Yani şunu anlıyorum ben. X yerine 1 yazdığımız zaman fonksiyon 0 olacak. X yerine 2 yazdığımız zaman fonksiyon 8 olacak. Önce gel şu 1'i kullanalım. Yani 1 artı b artı c eşittir 0 geliyorsa demek ki ben buradan b artı c'nin eksi 1 olduğunu söyleyebilirim. Bu cepte. Bir de gel 2 yaz buraya. 2 yazarsak 2'nin karesi 4 artı 2b artı c eşittir 8 geliyorsa ben 2b artı c'nin 4'ü diğer tarafa atarak 4 geldiğini söyleyebilirim. Yukarıyı eksiyle çarparsak bakın c'leri sadeleştirebiliriz. Bu c'ler gitti. Eksi 2b'den b çıkardığımız zaman b eşittir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için buranın 5 geldiğini bulmuş olduk. Ben b'yi 5 buldum. Buradan b'ye 5 dersem arkadaşlar 5'i diğer tarafa gönderdiğimde c eşittir eksi 6 çıkacaktır. Tamam. Bulduktan sonra gel bunları dikkatli bir şekilde yerine yazalım. 5 eksi eksi 6 hata yapma. Eksi eksi zaten artı yapacağından dolayı 5 artı 6 yapar. Oradan da ben bunun 11 çıkartmış olacağım.
Üçüncü soru arkadaşlar yine noktayı sağlayan bir denklem vermiş bize. Bunları bulacağız. Gerçek sayılar tanımlı bir tane fonksiyonun denklemini vermiş. A çarpı B'yi istiyor. Önce o zaman şunu kullanalım. 1. X yerine ben 0 yazdığım zaman fonksiyon 6 olacak. Çünkü 0'a 6 noktası burası. X yerine 1 verdiğimiz zaman, eksi 1 verdiğimiz zaman fonksiyon 0 olacak. Yani f eksi 1 eşittir 0 gelmesi lazım. Gel şunu kullanalım. X yerine 0 verelim. 0 artı 0 artı b eşittir 6 oluyorsa demek ki arkadaşlar b buradan 6'dır. Bu cepte. Gel b yerine 6 yazarsak x yerine eksi 1 verdiğimiz zaman fonksiyon 0 kesecek. X yerine eksi 1 verirsek eksi 1'in karesi 1'den sadece a geldi. Eksi 4 artı 6 eşittir 0 geliyorsa demek ki a artı 2 0 ise ben a'nın eksi 2 olduğunu söyleyebilirim. A'yı da bu şekilde eksi 2 bulmuş olduk. A çarpı B'yi benden istiyor. A zaten eksi 2 idi. B de 6 idi. Bunları çarptığımızda eksi 12'ye ulaşacağız. O da A seçeneğiydi. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde F, G, H fonksiyonları verilmiş bize. Bunların hepsi kolları yukarı olan fonksiyonlar değil mi? Kollar yukarı ise arkadaşlar bunların katsayıları yani F, G, H için arkadaşlar katsayılarının sıfırdan büyük olması lazım. Şunlara katsayı diyelim. Katsayıları sıfırdan büyük olacak. O halde ben eksi olanların hiçbirini almıyorum. Burada eksi artı var gitti. Burada hepsi artı, burada hepsi artı, burada da hepsi artı geldi. Hemen şu kuralı yazalım. Ben sana bunu değinmiştim arkadaşlar. Fx eşittir ax kare için arkadaşlar. Buradaki a değerinin mutlak değerce artarsa kollar kapanır. Şey gibi düşün, mıknatıs gibi düşün. Mıknatısın kuvveti artarsa ne olur? Kolları kapanır değil mi? Öyle kafanda canlandırabilirsin. O zaman arkadaşlar buradaki en yüksek katsayıya sahip olan F'tir. Yani F'in katsayısı daha büyüktür G'nin katsayısından, en içeride olan F olduğundan dolayı. Daha sonra arkadaşlar H'ın katsayısı olarak sıralayacaksın. Yani F'in katsayısı büyükse zaten bunun olma şansı yok. Geldik diğer tarafa 2, 4, 3 olduğu için bu da gitti. 5, 3, 1 olduğundan dolayı E seçeneğin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Geldim 5. soruma. Şimdi bize böyle bir şey vermiş. Yine bakın denklemlerle zaten hani parabolün anlamı şu: ikinci dereceden denklemin grafiği. Yani denklem neyse parabolde o sadece grafiğe dökülmüş hali. Bu da onunla ilgili bir sorun. Bize demiş ki arkadaşlar x kare eksi 7x artı n parabolünün x ekseni kestiği noktalar x1 ve x2'dir. Aslında kökleri x1 ve x2'dir. X1 ve x2 arasında böyle bir ilişki varmış. Ben şunu biliyorum o halde. X1 artı x2 kökler toplamı eksi b bölü a'dan 7 bölü 1 gelir. O da 7'ye eşittir. Yani bize adam 2 tane x1 eksi X2'yi kendisi vermiş. X1 artı x2'yi de ben buldum 7 diye. Ve bunları taraf tarafa topladığımız zaman bir tanesini çıkartabiliriz. Sadeleştirdik. 3 tane x1 9'a eşitse demek ki arkadaşlar x1 3'e denk gelecektir. X1'i 3 bulduk. Bir tane kökünü bulman yeterli bu arada. Diğerini bulmana gerek yok. Bulursan bile kökler çarpımıyla gidersin ama hiç gerek yok. Ne yapacağız? X yerine ben 3 yazdığımız zaman denklemi sağlayacak. Yazalım o halde x yerine 3. 3 yazarsak 9 eksi 21 artı m eşittir 0 oluyorsa buradan m eksi 12 eşittir 0'dan m eşittir 12 olarak bulunmuş olur. Yani C seçeneği olarak çıkacaktır. Geldim 6. soruya. Ax kare, bx kare ve cx kare. Ben sana şunu söylemiştim. Kollar yukarı olursa arkadaşlar katsayılar ne olur? Pozitif olur. Demek ki burada en az şu cx kareydi. Bu bx kare arkadaşlar. Bu da ax kare. En az şeye sahip olan c. C en küçükleri. Çünkü c'nin negatif, bunlar pozitif. Kollar yukarı olduğu için. Yukarıda söylemiştim. Kolları kapalıysa nedir bunun? Katsayısı daha büyüktür. Burada kolları kapalı olan ne var arkadaşlar? A seçeneği var. Demek ki en büyüğümüz A, ortanca terimimiz de B geldi. A, B, C olarak bunu sıralamış olacağız. O da bakın A seçeneğinde mevcuttu. 7. soruda ise parabolün x eksenini B ve C noktalarında y eksenini A noktasında kestiğini biliyoruz. Tamam. Köşeleri üçgen kabul eden bir üçgenin alanı bulunuz demiş. Şimdi ben bunu böyle çizeyim arkadaşlar. Önce x yerine 0 verirsek f0 eşittir eksi 8. Yani bizim kestiğimiz nokta şurada eksi 8 olarak bulunacaktır. X yerine 0 verdiğimizde eksi 8 oldu. Y yerine 0 verirsek yani x'in karesi eksi 2x eksi 8 eşittir 0'a denk geliyorsa buradan biz x'e x diyeceğiz. Eksi 4'e artı 2 desek x'in ya 4 gelmesi lazım ya da eksi 2 gelmesi lazım. Yani biz fonksiyonu şurada 4'e eşitlersek burada da arkadaşlar eksi 2'ye eşitlersek fonksiyonun kestiği yerler bunlar. İşte biz burada oluşan üçgen alanına bakacağız. Bunun birleştiği bölgeye bakarsak bu üçgenin alanını benden istiyor aslında. Onu bulmaya çalışacağız. Tamam. Bu üçgenin alanını bulabiliriz. Tabanımızı biliyoruz. Tabanımız ne? Şu tabanımız da eksi 2 ile arkadaşlar 4 arasında 6 var. Yüksekliğimiz zaten 8 birimde. 6 çarpı 8 bölü 2'den bunu sadeleştirdiğimiz zaman 4 yapar. 6 kere 4 24 birim kare olarak çıkmış olacaktı. 8. soruda bana bazı parçalar verilmiş. Bu parçalardan yola çıkarak yukarıdaki m ve n'yi bulmam istenmiş. Bu parçanın anlamı nedir? Y eksenini kestiği noktanın koordinatı eksi 2'ymiş. Yani biz bunu 0'a eksi 2 olarak alacağız. Türkçesi şu. F0 verdiğimiz zaman eksi 2'yi kesecekmiş. X ekseni kestiği noktanın koordinatı 2 ise arkadaşlar demek ki bu nokta 2'ye 0 noktası. Biz x yerine 2 verdiğimiz zaman 0'ı keseceğini anlıyoruz.
Gel önce x yerine 0 ver. 0 verdiğimiz zaman buradan arkadaşlar 0 artı 0 artı n artı 1 eşittir eksi 2 geliyorsa eğer ki eksi 1 diğer artı 1 diğer tarafa atarsam n eşittir eksi 3 çıkacaktır. Yani biz buradan n'i eksi 3 bulduk. Geldik x yerine 2 yazarsak yazalım buradan. 4 artı 2 tane m artı n zaten eksi 3'tü. Eksi 3 ile 1'i topladığımız zaman eksi 2 eşittir 0 geliyorsa 2m artı 2 eşittir 0 geliyorsa buradan 2m eksi 2 gelecek. M'in arkadaşlar eksi 1 geldiğini söyleyebiliriz. M de eksi 1 geldi. N de zaten 3'tü. Bizden çarpımlarını sormuş. Yani eksi 1 çarpı 3 eksi 3 diyeceğiz. Çarptığımız zaman 3'e ulaşacağız. O da C seçeneğidir. Geldik 9. sorumuza. Şimdi yine bize parabol vermiş. Parabolde bazı noktaları eşit vermiş. Bak her kelimesini dikkatli okuyalım. Buna benzer bir soru gelmişti. A gerçek sayı kümesi olmak üzere dik koordinat düzleminde y eksenini A, evet şuradan A'dan kesiyor. X ekseni B ve C noktasına kesen x kare artı ax artı 4 parabolü verilmiştir. Tamam, ben şunu anlıyorum o zaman. X yerine 0 verdiğimiz zaman bak ilk çıkardığın şey şu olsun. 0 artı 0 artı 4'ten f0 eşittir 4 gelecek. Yani ben şu noktanın 4 çıktığını biliyorum. Bize demiş ki AO ile yani burasıyla arkadaşlar OC birbirine eşit. Yani bu 4 ise buranın da 4 geldiğini söyleyebiliriz. Güzel. Ben şunu biliyorum o halde. Denklemi kesen bir noktam 4. Ben x yerine 4 verdiğim zaman y 0 olacak. Şunu anlıyoruz. F4 eşittir 0'dır. Onu da gel denklemde yerine yazalım. F4 eşittir 4'ün karesi 16 artı 4 tane a artı 4 eşittir 0 geliyorsa buradan 4a eşittir eksi 20 yapar. 20'yi diğer tarafa gönderdim. A eşittir eksi 5 çıkacaktır. Ben a'yı eksi 5 buldum. Denklemi gel tekrar yazayım. Fx eşittir x'in karesi eksi 5x artı 4 yapar. Bizden fa'yı istiyor. Yani f eksi 5'i istiyor değil mi? Gel sırayla yerine yazalım. Eksi 5'in karesi 25. Eksi 5 ile eksi 5'in çarpımı artı 25 yapar ve artı 4 dedikten sonra buranın 54 çıktığını söyleyebiliriz. O da D şıkkıdır. 10. sorudayız arkadaşlar. Şimdi bize 10. soruda koordinatları kestiği noktaları vermiş. Noktalardan geçmektedir. ABC çarpımı nedir diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Gel sana koordinat çizelim ve buradan hangi eksenlerde kestiğini söyleyeyim sana. A1'miş arkadaşlar. Burası da B2'ymiş. C de zaten 6'da kesmiştir. Bu nasıl kesebilir ve nasıl olabilir? Şöyle gelebilir muhtemelen. Buradan başlamıştır.
Şöyle gelmiştir ve böyle çıkarak olayı bitmiştir. Yani ben bunun aslında eksenlerde kestiği noktaları biliyor muyum? Bence biliyorum. Biliyorsam denklemi şu şekilde kurgulayabilirim. Fx eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 olarak yazacağız. Sonra gel bunları tekrar düzenleyelim. Fx eşittir a çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 olarak yazdık. Şimdi biz x yerine 0 verdiğimiz zaman fonksiyon kaçta kesecekmiş? 6'da. X yerine 0 verirsek arkadaşlar buradan a çarpı eksi 1 çarpı eksi 2 eşittir 6'da kesiyorsa eksi 1 ile eksi 2'nin çarpımı 2 çarpı a 6 oluyorsa arkadaşlar ben a'nın 3 geldiğini söyleyebilirim. A'ya 3 dedik. O halde bizim fonksiyonumuz şu çıktı. Fx eşittir. A zaten 3'tü. Birisi x eksi 1. Diğeri de arkadaşlar x eksi 2 geldi. Gelsene bunları sırayla dağıtalım. X'in karesi. 3'ü burada tut. X'in karesi. Eksi 2x diyelim. Eksi 1'i dağıtırsak arkadaşlar eksi x artı 2 gelmiş oldu. Tekrar burası 3 parantezinde x'in karesi eksi 3x artı 2 gelmiş oldu. Ben buradaki 3'ü tekrar dağıtırsam 3x kare eksi 9x artı 6 gelmiş oldu. İşte biz buradan A, B, C'yi bulduğumuza göre sırayla çarpalım. A dediğimiz sayı 3 çarpı B dediğimiz sayı eksi 9 çarpı C de zaten 6'dır. Buradan da eksi 27 çarpı 6 gelsin. Bunu da çarparsam arkadaşlar sonu 2 ile biten 42 eksi 162 olan cevabım B şıkkı olarak çıkacaktır. Gerçekten iyi bir soruydu. Geldik yine burada bize belirsiz noktalardan oluşan bir ne vermiş? Parabolün kesim noktalarını vermiş. Şimdi şu cümle önemli. Birim karede ayrılmış dik koordinat düzleminde gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı ikinci dereceden f fonksiyonun grafiğinin geçtiği bazı noktalar pembeyle gösterilmiştir. Birim karelere ayrılması için çok kolay. O zaman bizim arkadaşlar pembe yerlerden geçtiğini bildiğimiz noktalardan ben parabol çizersem şöyle çizeceğim. Gitti ve böyle aldık ve biz bunu bu şekilde çıkarmış olduk. Bizim bir tane noktamızın 1 olduğunu, 1, 2, 3, 4 olduğunu biliyorum burada. Ve bizim arkadaşlar kesilen noktalarımızın bir tanesinin 5'e 3 olduğunu biliyorum değil mi? Eksenleri kestiği noktayı biliyorsam denklemi şöyle yazacağımı tahmin etmem lazım. A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 formülüyle ben bunu yazabilirim. Demek ki arkadaşlar fx eşittir a çarpı noktalarımızdan bir tanesi 1 olduğu için x eksi 1, diğeri de arkadaşlar x eksi 4 olduğu için yazmış oldum. Sonra biz burada x yerine 5 verdiğimizde y'nin 3 çıkması lazım. Gerçekten öyle oluyor mu? Gel bakalım. A çarpı x yerine 3 verirsek 2 çarpı x yerine 3 verirsek eksi 1 eşittir 3 geliyorsa eğer ki buradan a eşittir 3 bölü eksi 2 çıkar. Bu burada kalsın.
A dediğimiz değer 3 bölü eksi 2 olacaktı. Gençler şurada küçük bir hata yapmışım da x yerine 5 yazacaktım. Şunu yanlış ya da hatalı gördüğüm için yanlış yazdım. 5 ve 5 yazarsam burada. 5 yazdığım zaman buradan 4 geldi. Buradan da 1 geldi arkadaşlar. Artı 1. Kollar yukarı çıkacağından dolayı ben dedim ki böyle gelmeyecek. Demek ki yanlış yapmışız. O zaman 3 bölü 4 geldi. A değeri 3 bölü 4 geldiyse fonksiyonum şu oldu. Bak taşı buraya. Fx eşittir 3 bölü 4 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 4 olarak yazıldı. Bunu da böyle aldık. Sonra biz x yerine 9 yazarsak bizden f9 istemiş. F9 eşittir 3 bölü 4 çarpı. Buraya 9 yazarsak arkadaşlar 8 geldi. Buraya 9 yazarsak da 5 geldi. Sadeleştirdiğimizde burası zaten 2. 3 kere 2 6, 6 kere 5 30 olarak çıktı. Bu da bizi B seçeneğine götürecektir. Geldik son sorumuza. Bu final sorumuz ve seninle kazanım testi 2 taneyi bitirmiş olacağız. Şimdi dik koordinat düzleminde N2 birim boyu 6 birim olan sarı renkli boyalı iki eş dikdörtgen f parabolü verilmiştir. Bizden f4'ü istiyor. Şimdi ben şunu biliyorum. Bunun boyu arkadaşlar 6 birimse bunun 6'dan kestiğini biliyorum. Bunun 2'den kestiğini bileceğim. Ve arada 6 birimlik yol varsa buranın da ben 8'den kestiğini biliyorum. O halde eksenleri kestiği noktayı biliyorsam şu denklemi yazacağım. X eksi x1 çarpı x eksi x2 denklemini yazmış olacağız. Sonra biz buradan köklerini zaten 2'ye 8 olduğunu bildiğimizden dolayı fx eşittir a çarpı x eksi 2 ve x eksi 8 olarak gelmiş olduk. Bu 8'i tekrar söylüyorum. Burası 2 birimde. Burası da 6 birim olduğuna göre ne olacak? Toplam 8 birim olmuş olacak. Ben x yerine 0 yazdığım zaman fonksiyonun kaça eşit olması lazım? 6'ya. O zaman a çarpı eksi 2 çarpı eksi 8 eşittir 6 geliyorsa a çarpı 16 eşittir 6 ise arkadaşlar a eşittir 6 bölü 16. Sadeleştirdiğimizde 3 bölü 8'dir. Yani bizim fonksiyonumuz aslında şu çıktı. Fx eşittir 3 bölü 8 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 8 geldi. Bunu kesinlikle sadeleştirme ne yapacaksın? 4 yazacaksın. 4 yazarsam f4 fonksiyonu eşittir 3 bölü 8 çarpı. Buraya 4 yazarsam 2, buraya 4 yazarsam eksi 4. Zaten şunlar gider bakın. Şunlar sadeleşecekler. Eksi 1 kalacak. Eksi 1 ile 3'ün çarpımı eksi 3 olarak pardon artı 3 gelecekti burası. Evet, eksi 3 olarak gelecek. Yani bu da C seçeneği çıkacaktı. Evet gençler, sayfa 90-91'i bitirdik. Diğer test muhtemelen konu özetli gelecek sana. Tepe noktasının durumu ile ilgili mutlaka takip edip notlarını alarak ilerleyeceksin. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun. İyi çalışmalar diliyorum sana. Görüşürüz.